Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün e, Asphalt sekiz Airborne oynuyoruz. E, ben önceden başladım oyuna. <coughs> Sizin için beklemeyin diye. Bayağı bir yarış oynadım. Şimdi Tesla'yı alacağım. Tesla'yı almadan önce e, hangi yarış oynasak? Şu Nevada Classic yarışını oynayacağım. E, taklalar. Takla mı atmamız lazım? Takla atamam ki ben. Evet, gördüğünüz gibi böyle böyle oynanıyor. Ee, bu ayrıca tablet değil, telefon. Gördüğünüz gibi. Ee, oyun işte bildiğiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım. Evet, yarışa başlıyorum. Evet. Al. Hop. Az daha çarpıyorduk. Evet, hadi. Ee, bu arada e, şey e, YouTube'daki videolar e, çoğu mesela e, örneğin Minecraft ya da Freedom Fighters ya da G T A San Andreas gibi oyunlar kesinlikle seri olmayacak. Seri değil yani onlar. Normal videolar. Hani seri olsaydılar gerçekten her gün e, birer video koyabilirdim. Yani öyle bir şeyim yok gerçi ama yapabilirim yani. İmkanım da olabilir. İsterseniz olur. Siz yeter ki beğenin yani. Beğenmeniz için yapıyorum. Tamam, kabul ediyorum. G T A'lar pek güzel değildi. Hani hiç çoktan iyidir yani. En azından hani hiçbir şey yok filan değil. Neyse. Bunu da söylemiş oldum. Seri olmadıklarını. Evet, yarışımız devam ediyor. <laughs> Şuradan atlayacağım. İşte bu. Şuradan atlayacağım. Ha.
Şu anda birinciyim. Ne güzel. Mut-, ne mutlu bana. Ah. Şu anda, e, evet yani. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. E, gerçekten de güzel bir oyun. Hani oynanmayacak gibi değil. Gerçekten güzel. Grafikleri özellikle de çok güzel grafikler. Gördüğünüz gibi birinci oldum. Evet. Takla yine olmadı ya. iki dakika yirmi altı saniyede olmuş. Toplam kazandığım para ne kadarmış? iki yüz altmış beş. Ezik. Ezik para. Ben normalde dokuz yüz falan kazanıyordum. Neyse. Evet. E, dört dakikamız doldu. Şimdi size, e, bundan sonra Asphalt sekiz ile ilgili bir video daha gelebilir. Hani sığmazsa. iki bin beş yüzeymiş Tesla. Benim bu da C klasındaki aracım. Bu da D klasındaki aracım. Dodge'u kullanmıyorum. Audio, e, pardon. Audi R sekiz e-tron'u kullanıyorum. Kaçıncı? beş, beş yüz altmış birinci sıradaymış. Tamam, bununla yarışmak istiyorum. Odaya katıl. Bakalım kaç yarışçı gelecek. Oyunun sesleri falan da oldukça güzel. Hmm, eleme mi yapsak? Salgın mı, ne yapsak? Yok. Klasik mi yapsak? Klasik yapalım ya. Hmm, Viyana'da mı olsun? Alplerde olsun. Evet, başlıyoruz. Çok oyunculu oynayacağız. İki turmuş. Ee, süre kısıtlamaları ve kupadaki her etkinlik sana kupa kazandırır. Bu ne kadar çok kazanırsan ödülün o kadar fazladır mı? Ne öyle bir şeydi. Diğer oyuncular bekleniyor. Oha, harita süper yalnız. Oha, araçlara gel. İki kişi miyiz? Yok, dört kişiyiz. Evet, hadi. Ah. Hacı yukarıdan gitti lan şerefsiz. Neyse. Mükemmel sürüşümden dolayı birazcık şey kazandım. Ay, Hacı üçüncüyüm ya. Bu ses ne lan? Ay ay. Neyse. Hadi. Üçüncü olarak. Aa! Hadi bakalım. Oo. Oh. Süper. Ah. Olamaz. Lap iki. Hacı. Çok iyi bir yarış. Oho ho ho ho. Oha. Oha dördüncüyüm. Hacı yok böyle bir şey ya. Bu ne ya? Sonuncudan bir öncekindeyim. Hadi hadi. Hmm. Aa, yolun, yolun kenarında kaldı. Hadi. Belli ya, onları yenemeyeceğim. Onlar çünkü çok prolar. Gerçekten prolar. Benimle yarışamam ben yani onlarla. Ah. Çünkü onlar çok prolar. Dördüncü olarak da yarışı bitirdim. Dördüncüyüm abi ya. Kaç para kazandım? üç yüz on sekiz. Ana menü. O Tesla'yı alacak kadar param olmuş. O iki bin yedi yüz. Ama ben Tesla'yı almayacağım. Ee, bu bölümde bu kadar sona erdi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.